Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen baya nihayet, sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olamam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında, inan ki. Anımsayamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım beş kırk beş vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini? Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım, yalvarırım onu okuma çarşamba günleri.
Evet sevgili seyirciler, bir yılı daha geride bırakıyoruz. Bir yılı daha sevinciyle, üzüntüsüyle, kederiyle, aşkıyla, sevdasıyla geride bırakıyoruz. Ve yeni bir yıla doğru yelken açıyoruz. İnşallah bu yeni yılda bizlere bütün güzellikler, bütün mutluluklar, bol paralı günler, bol sağlıklı günler, bol aşklı günler, bol, bol, bol her şeyin bolundan nasip etsin Yüce Yaradan diyelim. En güzel günler henüz yaşamamış olduğunuz günler olsun. Görmemiş olduğunuz günler olsun. Hoşça kalın.